Merhaba arkadaşlarım, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bizim evdeki hünkarın da çok beğendiği bir hünkar beğendi yapmak istiyorum arkadaşlarım. Valla hünkar bile tarifini istedi ama vermedim. Ama size veriyorum ona göre. Şimdi malzemelerimizi görelim. Şimdi 5 tane patlıcanımı ben közledim, koydum böyle. Birazdan size nasıl közlediğimi, niye böyle suyun içinde durduğunu anlatacağım. Kuşbaşı etim var. Kuzu eti kullanıyorum ben. Tas kebabıyla çünkü beğendiğimizi sunacağız. Bir tane orta boy soğanım var. Bunu güzelce doğradım. Bir de sarımsağım var bir tane. Tereyağım var. Salçam var. Domates konserve suyum var. Unum var. Sütüm var. Ve Hünkar Beğendi'nin olmazsa olmazı kaşar peynirim var ama eski kaşar peyniri var. Ama sizin eski kaşarınız yoksa ne yapalım? Yeni kaşar kullanalım. Yapacak bir şey yok. Demokrasilerde çare tükenmez. Bir de muskat cevizim var arkadaşlarım. Şimdi ilk önce sizinle beraber tas kebabımızı yapmaya başlayalım. Ben hazırlıkları yaparken siz patlıcanımı nasıl közlediğimi seyredin isterseniz. Evet arkadaşlarım, közmatiğimi ocağımın üstüne koydum. Patlıcanlarımı yıkadım. Birkaç yerinden deldim bıçakla ve közmatiğimin üzerine patlıcanlarımı koyuyorum. Ben bu şekilde közlüyorum arkadaşlarım. Fırına atmayı sevmiyorum. Çünkü kararttığına inanıyorum fırının. Bir de topan patlıcan sevmiyorum. Onun da içinden çok çekirdek çıkıyor. Bu şekilde közlüyoruz arkadaşlar. Döndüre döndüre, çevire çevire közleyeceğim. Arada gösteririm arkadaşlarım.
Evet arkadaşlarım, oldukça patlıcanlarımı alıyorum. Şu ortadaki oldu. Bakın şimdi bu patlıcanlarımın rahat soyulması için bir püf noktası hemen size söyleyeceğim. Bir saniye. Şu patlıcanımı da koyayım yanına. Şimdi ben bunun üzerini sera streçle kapatacağım arkadaşlar. Koydukça açacağım, kapatacağım, açacağım, kapatacağım. Buharıyla bunun kabukları çok çabuk ve kolay soyulacaklar arkadaşlar. Bakın arkadaşlarım, bu şekilde seraladım. Bekliyorlar. Olanları tekrar koyacağım altına, tekrar kapatacağım. Evet arkadaşlarım, patlıcanlarım pişti. 10-15 dakikadır böyle bekliyorlar seralı. Şimdi ben bunları soyacağım. Size ne kadar kolay soyulduğunu da göstereceğim. Artı patlıcanları soyduktan sonra kararmaması için ben böyle bembeyaz bir patlıcan seviyorum. Limonlu su hazırladım arkadaşlar. Bu limonlu su bunun patlıcanın tadını değiştirmeyecek. Sadece kararmamasını önleyecek. Şimdi bir tane patlıcanımı alıyorum ve soymaya başlıyorum. Bakın arkadaşlarım, ne kadar kolay soyulduğunu görebiliyor musunuz? Hiç beni uğraştırmıyor. Bakın. Bakın kendiliğinden çıkıyor arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, bakın soydum. Şimdi şu kafa kısmını alıyorum ve limonlu suyumun içerisine atıyorum arkadaşlarım. Diğerlerini de soyalım. Evet arkadaşlarım, patlıcanlarımı nasıl közlediğimi gördünüz. Püf noktalarını gördünüz. Şimdi ben beğendimin tas kebabı için saçta yapmak istiyorum. Siz tencerede de yapabilirsiniz. Saçımı ocağımın üstüne koydum. Biraz zeytinyağı koyacağım arkadaşlarım. Şöyle bir yemek kaşığı kadar zeytinyağımı koydum.
Şöyle her tarafına gelmesini sağlıyorum. Biraz kızmasını bekliyorum. Evet arkadaşlarım, zeytinyağım kızdı. Şimdi etlerimi üzerine döküyorum. Ve rengi dönene kadar şöyle bir kavuracağım. Evet arkadaşlarım, bakın böyle su salıyor ve çekecek. Evet arkadaşlarım, etlerim suyunu çekti. Bu aşamada bir kaşık tereyağı koyuyorum. Ve tereyağın erimesini bekliyorum. Evet arkadaşlarım, tereyağım eridi. Şimdi soğanları ilave ediyorum. Ve kavuruyorum. Evet arkadaşlarım, kavurdum güzelce. Şimdi yarım kaşık kadar biber ve domates salçamı koyuyorum. Salçanın kokusu çıkıp etlerle karışana kadar kavuruyorum. Evet arkadaşlarım, iyice kavruldu. Şimdi domates suyumu döküyorum. Şöyle karıştırıyorum. Altını kısıyorum. Şimdi bunun içerisine bir tane sarımsağımızı rendeliyorum. Tuzunu atıyorum. Karabiber atıyorum. Karıştırıyorum. Ve ağzını kapatacağım. Bir 10 dakika pişirip dinlenmeye bırakacağım arkadaşlar. Daha sonra sizinle beğendiğimizde hazırlayacağız. 10 dakika pişecek bu. Evet arkadaşlarım. Şimdi beğendiğimizi hazırlamak için biraz sıvı yağ koyuyorum arkadaşlarım tencereme.
1,5 yemek kaşığı un koyuyorum. Ve unumuz rengi değişene kadar kavuracağım arkadaşlar. Evet, unumuzun rengi değişmeye başladı. Sudan çıkartıp süzdüğüm patlıcanlarımı atıyorum. Bakın renkleri bembeyaz oldu. Ve karıştırıyorum unla birlikte. Bu arada tereyağımı ilave ediyorum. Tereyağımı da tekrar karıştırıyorum. Bakın iyice çırparak karıştırdığım patlıcanlarım macun kıvamına geldi. Şimdi üzerine arkadaşlarım 1,5 çay bardağı süt ilave ediyorum arkadaşlarım. Ve tekrar çırpıcımla karıştırıyorum. Evet arkadaşlarım, sütümüzü de ekledik. Şimdi bir tane yarım muskat rendeliyorum ben bunun içine. Bu muskatı aktarlarda bulabilirsiniz arkadaşlar. Aslında karabiber veya beyaz biberim olsaydı, beyaz biber yok. Karabiber eklemek istemiyorum. Sonradan üzerine eklemek istiyorum. Çünkü bu güzel beyaz rengi kaçırmak istemiyorum arkadaşlarım. Tuz ilave ediyorum. Ve şimdi kaşarını, rendelenmiş kaşar peynirini ilave edebiliriz arkadaşlar. Eski kaşarımız. Ve karıştırıyoruz. Evet arkadaşlarım. Şimdi altını kapatacağım. Kapağını kapatacağım. 2-3 dakika dinlendikten sonra servis yapacağım. Evet arkadaşlarım, Hünkar beğendim hazır. Bakın çok güzel gözükmüyor mu? Beğendisi bembeyaz. İnşallah tarifimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın. Yorum yapın. Beni çok mutlu edin. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, sevgiyle kalın.